Dostlarım yayına hoş geldiniz. Ben Radyospor'dan Ozan Özturan. Sizlere 8-9 Aralık futbol ve basketbolda güvendiğim karşılaşmaları ve kupon mücadelelerimi aktaracağım. Umarım kazançlı bir hafta sonuyla biz de yolumuza devam ederiz. Özellikle son Euroleague karşılaşmalarında verdiğim alt üst baremlerinde çoğu karşılaşmamız isabet sağladı. Anadolu Efes mücadelesinde Anadolu Efes'in kolay kolay yıkılmayacağını ve ben 9.5 handikaplardan aldığımı, 13 handikaplardan ilk baremin açıldığını, oradan da yine kuponuma yazdığımı söylemiştim. Maçı Anadolu Efes kazandı. Umarım yine tercihlerimizde isabetli bir şekilde yolumuza devam ederiz. Kanalımı ilk defa izleyen değerli dostlarım için sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde abonelik yapıp yayınımı ileriki dönemlerde Euroleague, Şampiyonlar Ligi ve diğer bütün platformlarla beni takip edebilirsiniz. Yayını izleyen kardeşlerim de nereden izlediklerini ve bir de selam gönderirlerse beni mutlu etmiş olurlar. Bu sistemi oturttuk. Genelde bütün yayınlarından sonra kontrol ettiğimde selam ve nereden izlediklerini yazıyorlar. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Beni mutlu ediyorsunuz. Açıkçası şu anda bu platformdan bir kazancım yok ama sizlerden gelen bu güzel mesajlarla, enerji dolu mesajlarla ben de mutlu olmuş oluyorum. 4-5 ayımız kaldı. YouTube'da çok daha farklı platformlarda olacağız. Abonelik süreci başlayacak. Sizlerden gelen WhatsApp grubuyla ilgili ciddi anlamda mesaj aldım. Ama bunu daha legal bir yolla yapmak istedim. O yüzden YouTube üzerinden yaklaşık 4 ay içerisinde çok daha farklı segmentlerle karşınızda olacağım değerli dostlar. Emeğinize de şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde YouTube'daki platformum büyüdü ve kısa sürede de bu seviyelere geldik. Bakalım ileriki dönemde daha da kaliteli yayın yapmaya çalışacağım. İçerik kalitesini birazcık daha yukarı seviyeye çekmeye çalışacağım değerli dostlarım. Bakalım. Adem Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sadık Bey teşekkür ederim. Büyükçekmece'ye selamlar. Ali kardeşim Bursa'ya selamlar. Teşekkür ederim. Murat Bey hoş geldiniz. İzmir'e selamlar. Cenan Tunca İstanbul selamlar. İstanbul'a da sağ olun, var olun. Aleyküm selam Niyazi Bey hoş geldiniz. Değerli dostlar, fazla da kimseyi bekletmeden yine gelenler kendilerini belli etsinler. Mesajlarını okuyacağım ileriki bölümde de. Erdal Bey hoş geldiniz. İzmir'e selamlar. Orhan Yücel hoş geldiniz. Berlin'e selamlar. Sağ olun, var olun. Şu mesajlar benim için yeterli oluyor. Gerçekten mutlu olmuş oluyorum. Büyük bir aile olmaya başladık. Burada kaypak insanın yeri yok. Problemli, sorunlu insanın yeri yok. Ben de söylediğim karşılaşmaları oynuyorum. Bazen günde 6-7 tane kupon yapıyorum. Yani hoş bir durum mu derseniz onu da bilemeyeceğim. Hem mesleğim gereği hem de bu sektörde ben de kupon yapmayı sevdiğimden dolayı bazen günde kupon miktarımızı 11-12 sayılarına çıkartıyoruz. O yüzden beraber kazanıp beraber kaybediyoruz. Benim için en önemli olan şey bu. Diğer yayıncılardan farkım tahmin verip geçmiyorum değerli dostlar.
Ankara'ya selamlar. Hakan Kaynar hoş geldiniz. Dostlar maçlara başlayalım. Bugünün karşılaşmalarıyla başlayalım. Direkt kupon mücadelemle başlıyorum. Hoffenheim Bochum mücadelesi. Son haftada kuponumu almıştım. Sizlere de belirtmiştim. Bu zamana kadar hiç yanıltmadı Hoffenheim takımı beni. Bochum takımı da bu zamana kadar aldığım karşılaşmalarda kazanç sağladı. İki takım da gol atar olarak kuponumu aldım. Oranlar ilk açıklandığında aldığım için birazcık daha yüksek seviyeden aldım değerli dostlar. Bu sebepten dolayı direkt KG var ve 2,5 gol üst diyeceğim. İkisini kombin de yapabilirsiniz. İki takım da gol atar ve 2,5 gol üstü olarak. Gelelim ikinci karşılaşmamıza. Fransa 1, Montpellier Lens karşılaşması. Yine bu mücadelede de iki takımdan da goller bekliyorum. Maçın da 2,5 gol üstüne gitmesini bekliyorum değerli dostlar. Kupon mücadelem değildir ama normal şartlarda yapılan analizlerde KG ve üstte 2,5 gol üste yakın gözüküyor. Getafe Valencia karşılaşması, bu mücadelede de yine goller bekliyorum. İki takım da gol atar diyeceğim. Getafe'nin kendi evinde genelde oynadığı karşılaşmalarda gol bulan bir takım. Valencia'nın da cevap vereceğini düşünüyorum. Bu mücadelede yine KG var diyeceğim. Juventus Napoli karşılaşması. Taraf bahsinde %33 şansımız var. Kolay kolay ben de girmemeye başladım. Yüklü oynuyoruz, misli oynuyoruz. Sıkıntıya sokuyor bazı büyük takımlar bizi. Taraf bahsinde burada Juventus'tan yanayım. İç sahada çok farklı bir sistemle futbol oynuyor. Takımı kitleyip 1-0'la kazanmaya alışan bir Allegri var. Napoli karşısında da yine maçı kısır bir şekilde tamamlayacağını düşünüyorum. Taraf bahsinde Juventus'tan yanayım. Gol bahsinde TGS 2 ya da 3 gol bandında bir mücadele bekliyorum değerli dostlar. Napoli'de de bu mücadelede Osimhen en son baktığımda kadroda gözüküyordu. Etkili bir forvet, son haftalarda da Napoli puan kaybı yaptığından dolayı gol atabilir. Üçüncü tercihim de bu mücadelede KG şeklinde ama kuponumu alacak olsam bu karşılaşmayı TGS 2 ya da 3 gol bandı olarak da yazılma seviyesi yüksek %77'likte bir oyun almış Tuttur.com'da. Değerli dostlar, Tuttur.com'da da beni fenomenler listesinde Ozan Özturan olarak görebilirsiniz. Orada da kuponlarımı paylaşıyorum. Başka platformlarda da paylaşıyorum. Sürpriz kuponlarımla ilgili çok mesajlar geliyor. Bu hafta bir deneme yaptım. 1'den 2, 2'den 1 şeklinde. Bunları da deniyorum. İlk yarı 1,5 gol üstler, ilk yarı KG'ler. Tuttur.com'da da Ozan Özturan ismiyle beni fenomenler listesinde görebilirsiniz değerli dostlar. Zaten Radyo Spor'da da yaptığımız program Tuttur.com bünyesinde yaptığımız bir program. Mert kardeşim hoş geldin. Teşekkür ederim güzel yorumun için. Çetin Bey hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Sertaç Laşalar başkanım hoş geldin. Teşekkür ederim. Saygılar.
Arda Tokaç. Değerli dostum hoş geldin. Çocukluk arkadaşım. Hoffenheim mücadelesi benim kupon mücadelemdir. Yayınımın başında da belirttim. İki takım da gol atar. Ekstra alternatif tercihim de 2,5 gol üst. İkisini de birleştirebiliriz. KG ve 2,5 gol üst olabilir. Ben oranlar ilk açıklandığında iki takım da gol atar olarak Hoffenheim mücadelesini kuponumu aldım değerli kardeşim. Ve gelelim Süper Lig'deki mücadelemize. Günün karşılaşması Süper Lig'de Galatasaray Adanademirspor mücadelesi. Normal şartlarda nefes kesecek korakor bir mücadele bekliyorum. İlk yarı 1,5 gol üst. Sürpriz kuponlarda denenebilecek seviyede. İki takım da gol atar ilk tercihim değerli dostlar ama oran maalesef bizi tatmin etmiyor. Şu karşılaşmanın çok net bir şekilde yapılan analizler doğrultusunda, oynanan futbol doğrultusunda, iki takımın ofans hattı doğrultusunda çok net iki takım da gol atar ve maçın da 2,5 gol üste gitmesi gerekiyor. Hatta ilk yarıdan 1,5 gol üst bile çıkması gerekiyor. Ben KG olarak bu mücadeleyi de kupon tamamlama adına bir kuponumu tamamladım. Oranı biraz daha düştü şimdi. Ama belirtmiş olduğum gibi bu karşılaşmada net goller bekliyorum. Normal şartlarda <clears throat> 4-5 gol seçeneği de yine Tuttur.com'da denenebilecek seviyede yani. Biraz daha yüksek oran 4-5 gol seçeneği de bu mücadelede denenebilecek seviyede görüyorum dostlar. Bugünün basketbol karşılaşmaları var. Sizler için onlara da hazırlandım. Çok güvenmiyorum. Kupon mücadelelerim değil ama sizlere aktaracağım. Özellikle son mücadelelerimde kupon mücadelem olarak belirttiğim karşılaşmaların hemen hemen hepsi geldi. Umarım bu bültende de Euroleague'den kazançla yolumuza devam ederiz. Zalgiris Kaunas Monaco karşılaşmasında en alt baremden maçın üste gitmesini bekliyorum değerli dostlar. En alt baremden maçın üste gitmesini bekliyorum. Ben KG var dedim Adem Bey. Yani ben kuponumu o şekilde aldım, bilginiz olsun. Olympiakos Bayern Münih karşılaşması yine en alt baremden şu anda güncel olarak çok hızlı bir şekilde değişkenlik gösterdiği için ben en son baktığımda 153-154 sayı baremi açılmıştı. 154'leri çok rahat aşacağını düşünüyorum Olympiakos Bayern mücadelesinin. Barcelona Fenerbahçe. Fenerbahçe'de eksik çok ama son mücadelede iyi bir performans gösterdiler. Real Madrid'i yendikten sonra bir puan kaybı yaptı takım ama ben Fenerbahçe'nin burada sayı bulacağını düşünüyorum ve yine 155, 156 hatta 159, 160 sayı baremini de aşacağını düşünüyorum bu karşılaşmada iki takımın genel ortalamasını.
Baskonya Kızıl Yıldız üst diyeceğim. Kupon mücadelem değildir. Virtus Bologna Maccabi Tel Aviv. Değerli dostlar, kupon mücadelemdir. Bologna yener olarak kuponumu alacağım. Normal şartlarda Bologna'nın Maccabi Tel Aviv'i iç sahada çok rahat yenmesi lazım. Bugünkü kadroya da baktığımda Şengeli'nin bileğinde bir problem gözüküyordu. Fakat bu karşılaşmada oynayacağı belirtilmiş. Bu sebepten dolayı da güvencim daha da fazla arttı. Şu şekilde alıyorum yalnız. Farklı bir kuponuma da bu şekilde alacağım. Bunu da bildireyim. Virtus Bologna kazanır ve maç en alt baremden üst. İkisini de kombin yaptım. Farklı bir kuponumda değerli dostlar. Bunun bilgisini de paylaşmak isterim. Son mücadelemiz burada Lyon Valencia karşılaşması. Burada da en alt baremden maçın üste gitmesini bekliyorum. Skorlu bir karşılaşma bekliyorum. 158 üst, 160 sayı üst beklediğim tercihler arasında yer alıyor. Burada oran çok düşük seviyede ama bilgi amaçlı söylemek isterim. Çağdaş Bodrum Samsun mücadelesinde ben alt derim, en üst baremden mücadeleye alt. Taraf bahsinde de kupon mücadelem değil ama Çağdaş Bodrum Spor'u bir adım daha önde görüyorum Samsun Spor'a karşı. Özellikle 6 numaraları Çağdaş Bodrum Spor'un iyi bir oyuncu, atletik bir oyuncu. Dış atışlarda da oldukça etkili bir isim değerli dostlar. Oldukça kalabalıklaştık. Yayına yeni gelen kardeşlerim de yorumlar bölümüne nereden izlediklerini ve bir de selam gönderirlerse benim için yeterli olacak. Yine banttan izleyen değerli dostlarım da daha sonradan izleyenler nereden izlediklerini ve selamlarını da göndersinler lütfen. Sizlerden bir beğeni ve yorum bekliyorum. Onun dışında da başka hiçbir şey istemiyorum. Karşılaşmalarla cumartesi günü bülteniyle de hızlı bir şekilde devam edelim değerli dostlar. Bülteni şöyle bir önümüze alalım. Cumartesi günü karşılaşmaları, futbol bültenini. Evet. Şöyle ekrana yansıtalım. Dostlar, burada oldukça fazla kupon mücadelem var. Kağıt kalem varsa yakınınızda alalım, not alalım. Bu haftaya biraz önem veriyorum. Instagram'da da geçen hafta bir paylaşımda bulunmuştum. Normalde kolay kolay paylaşmam bu tarz şeyler. Para kazanma haftası yazmıştım. 2 haftadır da ard arda verdiğim kupon maçlarım oturdu. Hissiyat olarak da öyle hissetmiştim. KG varlara özellikle Almanya'da çok güvenmiştim. Hepsi geldi. İlk yarı 1.5 gol üst tahminlerim de geldi. Hissiyat olarak değerli dostlar bu haftada yüklü oynayacağım. Ard arda gün içerisinde kuponları yapacağım. KG varlara inanıyorum. Şansımız, bahtımız açık olsun. Umarım kısmetimiz yolunda gider. Şans her zaman burada %60, %65'lik faktör olarak görüyorum. Hızlı bir şekilde değerlendiriyorum dostlar. Bremen Augsburg kupon mücadelemdir. İki takım da gol atar. Frankfurt Bayern Münih kupon mücadelemdir. İki takım da gol atar. Heidenheim Darmstadt mücadelesi. TGS 2 ya da 3 gol bandı, alternatif tercihim 2.5 gol üst. Union Berlin Mönchengladbach kupon mücadelemdir. İki takım da gol atar. 2.5 gol üst.
Wolfsburg Freiburg kupon mücadelemdir değerli dostlar. 2,5 gol üst. Dortmund Leipzig kupon mücadelemdir. İki takım da gol atar. 2,5 gol üst. İlk yarı 1,5 gol üst. Bu söylediklerimin hepsini farklı farklı kuponlarda değerlendiriyorum. Lig 1'deyiz. 19 kuşağı. Rennes Monaco iki takım da gol atar kupon mücadelemdir. Paris Saint-Germain Nantes. Paris Saint-Germain kazanır 2,5 gol üst. Crystal Palace Liverpool. Liverpool kazanır 2,5 gol üst. Brighton Burnley kupon mücadelemdir. İki takım da gol atar. Manchester United Bournemouth. Değerli dostlar, yüklü misli kuponumun bir maçıdır. Burada bakalım son haftada kadroda revizyon yaptı teknik direktör Ten Hag. Genç yetenekler oynuyor. Gol bulmasını bekliyorum. Kendi evinde kazanmasını bekliyorum. Manchester United kazanır ve 1,5 gol üst. Yüklü kuponumun bir mücadelesidir. Sheffield United Brentford. İki takım da gol atar. Kupon mücadelem değildir değerli dostlar. Wolverhampton Nottingham. Yine kuponumu alacağım bir karşılaşma. İki takım da gol atar. Aston Villa Arsenal. İki takım da gol atar. 2,5 gol üst. Yüksek oran isteyenler için iki takım da gol atar maçı Arsenal kazanır. La Liga'ya geçtik değerli dostlar. Alaves Las Palmas. TGS 2 ya da 3 gol bandı. Betis Real Madrid. TGS 2 ya da 3 gol bandı. Villarreal Sociedad. İki takım da gol atar. Mallorca Sevilla. TGS 2 ya da 3 gol bandı. Verona Lazio. TGS 2 ya da 3 gol bandı. Atalanta Milan. İki takım da gol atar. Inter Udinese. Inter kazanır 1,5 üst. Inter kazanır 2,5 gol üst. Değerli dostlar, şimdi böyle hızlı hızlı söylüyorum. Zannetmeyin böyle kafamdan ezbere söylüyorum. Bunların hepsi çalışılmış, araştırılmış, 2 gün, 3 gün önceden takımlar hakkında bilgi, kadrolar hakkında bilgiler, makinalara dahi sokulmuş bu söylediğim tercihler. Bu kupon maçları dediğim şu anda yaklaşık beklemede zaten 6-7 kuponum bekliyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Nefesim yettiğince söylemeye çalışıyorum. Tek başıma program yaptığım için de birazcık hızlı geçmem gerekiyor. İç detayları almak isteyenler Cumartesi Pazar Radyo Spor'da 11-14 arası da beni dinleyebilirler. Alanya'ya selamlar Adem Bey, teşekkür ederim. Söylüyorum canlı yayında kupon mücadelelerimi. İsterseniz ikili bir kupon paylaşırım hemen yayının sonunda. Yunus Emre Kerik, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İzmir'e selamlar olsun. Ender Çiçek, teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Daimi dinleyicimiz oldunuz. Sağ olun, var olun. Bursa'ya selamlar.
Adana'ya selamlar 01. Adana'ya da geldim. Çok da güzel bir şehir. Tekrardan yakın zamanda da gelmeyi düşünüyorum 01'e. Selamlar değerli dostlar. Ve Süper Lig'deyiz. Antalya Karagümrük iki takımda gol atar diyorum değerli dostlar. Samsun Kasımpaşa 2,5 gol üst. Ve geldik günün karşılaşmasına cumartesi günü. Değerli dostlar, bu karşılaşmayı yaklaşık ben farklı farklı 4 kuponumu aldım. Şu anda Beşiktaş'a açılan çok ciddi bir oran var. Beşiktaş da kendi evinde yeni başkan, yeni kadro yapısıyla, yeni teknik direktörüyle Fenerbahçe mücadelesinde açıkçası taraftarı için sahaya çıkacak. Ben Fenerbahçe'nin bu kadar çok favori olduğunu düşünmüyorum bu mücadelede. Biraz önce de yüklü ve misli kuponlarımdan karşılaşmaları belirttim. Ben çok net KG olarak bu mücadeleyi iki kuponumu aldım değerli dostlar. Ben bu mücadelede net goller bekliyorum. İki takım da gol atar, 2,5 gol üst ve şunların da bir denemesini yaptım. Diğer maçlarla kombin ederek iki takım da gol atar, maçı Beşiktaş kazanır. Oran en son 5.70 civarı falandı. Olmayacak bir şey değil. Fenerbahçe'nin son zamanlardaki performansı ortada. Fred geldikten sonra toparlanma sürecine girdiler. Takım iyi oynuyor. Ama defans hattındaki sakatlıkları devam ediyor. Yine Samet oynayabilir bu mücadelede. Oosterwolde stoper hattında olabilir. Açıkçası bu tarz stoperlere Aboubakar da çok rahat bir şekilde döndürüp döndürüp golü bırakır diye düşünüyorum. Çok net KG bekliyorum bu karşılaşmada. KG'yi yüklü bir kuponumu aldım. KG1 de var, KG2 de var. Hepsini denedim değerli dostlarım. Diğer mücadeleleri de kombin yaparak bu denemeleri yaptım, bilginiz olsun. Bandırma Kocaeli KG diyorum. Bodrum Tuzla. Bodrum maç sonucu 1-1,5 üst. Ümraniye Keçiören Gücü PGS 2 ya da 3 gol bandı. Sakarya Giresun KG diyorum. Ve cumartesi günü futboldaki bütün karşılaşmaları majör sizlere aktarmış oldum değerli dostlarım. Basketbol bültenine bakalım. Yine basketbolda da cumartesi günü için sizlere güvendiğim mücadeleleri aktaracağım. Şurada Fransa Ligi ve birkaç tane daha tercihim vardı. Evet. NBA geç saat başladığı için çok fazla takip edemiyorum. Evet, şöyle bir yansıtalım ekranımıza da. Değerli dostlar, cumartesi günü bültenimizde, basketbol bülteninde şöyle en yukarıdan da başladık. Ligimizde mücadele, evet burada. Bakın. Beşiktaş Bahçeşehir Koleji. Değerli dostlar, bu benim kupon mücadelemdir. Benim için çok önemli bir karşılaşma. Şu an baremler açıklanmadı. Eğer bu mücadelede baremler 150'den açılırsa Beşiktaş'tan dolayı, iyi savunma yaptığından dolayı bu mücadelede 152, 153 hemen üst alacağım bu karşılaşmayı. Bahçeşehir Koleji savunma yapmayan bir takım. Yine hücumda da çok rahat skor bulabilen, genelde karşılaşmalarında da 160 baremleri çıkabilen bir takım. 155'ten açılsın yine üst diyorum. 156'dan açılsın üst diyorum. 157'den açılsın üst diyorum.
Bu karşılaşma 160'tan açılsın, mecbur yine üst diyeceğim yani. Umarım açılmaz o baremlerden. Şu karşılaşmayı üst olarak aldım. Bir diğer karşılaşma Pınar Karşıyaka Galatasaray. Değerli dostlar, Bahçeşehir Koleji'nde handikap baremlerinde hangi açıklama yaptıysam aynı şekilde Galatasaray mücadelesinde de üst diyorum. 153, 154 hatta 156, 157 sayı üstünü bekliyorum bizim Sigorta Basketbol Ligimizde. Bilbao'nun galibiyetini bekliyorum. Breogán'la oynayacaklar. Bilbao kazanır ve en üst baremden alt. Rakip takımın o kadar sayı bulmasını beklemiyorum değerli dostlar. Bilbao maçı kazanır ve en üst baremden alt. Cholet Bourg mücadelesi Fransa Ligi. Cholet'in bu mücadeleyi kazanmasını bekliyorum. Dijon Nanterre mücadelesi. Dijon'un galibiyetini bekliyorum. Başka da güvendiğim bir karşılaşma cumartesi gününden yok. Şu iki karşılaşmayı yüklü tamamlayıcı olarak mesela Beşiktaş Fenerbahçe mücadelesinde KG1 ve KG2 demiştim. Burada ben tamamlayıcı olarak bu karşılaşmaları hepsine yazacağım. Bazen kurma falan diyorlar bu tarz işlere. Kurma falan değil. Hangi karşılaşmaya güveniyorsanız üst tarafa bankoyu yazıp alt tarafa da tamamlayıcı karşılaşmaları yazmanız gerekiyor. Zaten yüklü oynuyoruz. Bir sistematik matematik doğrultusunda oynuyoruz. Bu mücadeleleri yazdıktan sonra da canlı bahisi hiçbir zaman bırakmıyorum değerli dostlar. Mesleğim gereği de karşılaşmaları izlemem gerekiyor. Dortmund yener. Ben Dortmund mücadelesinin yorumumu yaptım. Ben iki takımdan da goller bekliyorum. İlk yarı 1.5 üst bekliyorum. 2.5 gol üst bekliyorum. Çok tempolu, mükemmel bir mücadele bekliyorum. O mücadele 2-2 biterse de pek şaşırmam. Belki sürpriz bir kuponumda da, sistem kuponumda da onu 2-2 olarak deneyebilirim değerli dostlar. Sizlere cuma ve cumartesi günü bültende majör olan bütün karşılaşmaları aktardım. Kendi kupon mücadelelerimde söyledim. Özellikle son haftalarda kazandığım Almanya Ligi'nden devam edeceğim. Bu misli kuponlarla yanına da bu Türkiye Sigorta Basketbol Ligi maçlarını kombine edeceğim değerli dostlar. Bir dinleyicimiz Ozan Hocam iki maç yazar mısın demişti Instagram'dan. Buradan da geldi yine aynı şekilde. Ben size kendi kuponumdan iki tane maçı söylemek isterim. Pek normalde bunları belirtmiyorum ama sizleri kırmamak adına değerli dostlar. Şöyle bültenimizi bir açalım. <clears throat> Bir kere kupon mücadelem bugünden Hoffenheim-Bochum mücadelesine kesinlikle kuponumu alıyorum. Hoffenheim-Bochum KG olarak kuponumu alıyorum ve Galatasaray Adana bugünden bir ikili istiyorsanız KG ve 2.5 üst. KG var ve 2.5 üst orandan dolayı. Juventus Napoli PGS 2 ya da 3 gol bandı. Yine farklı bir kuponda yazılabilir. Ama esas benim kupon günüm cumartesi. Bakın bu maçlar. Bremen Augsburg 2.5 üst. Frankfurt Bayern. KG bekliyorum çok net. Wolfsburg Freiburg. Şöyle ekrana da yansıtalım. Wolfsburg Freiburg KG bekliyorum çok net. Dortmund Leipzig yüklü yani bu 3-4 tane kuponum da var. Misli miktar belirtmiyorum. Yüklü kuponlar, boş konuşmam. O yüzden iki takım da gol atar. 2.5 gol üst olarak Rennes Monaco yine aldım bu maçı da. İki takım da gol atar olarak aldım. Değerli dostlar, bu Dortmund maçına öyle bir yüklendim ki ilk yarı 1.5 gol üst de var. Benim tercihlerim bunlar. Elinize emeğinize sağlık. Yayını izlediğiniz için de teşekkür ederim. Yayın bittikten sonra da yorumlar bölümüne bir beğeni ve yorum bırakmanızı bekliyorum. Sizlerin destekleriyle yukarı segmentlere doğru çıkıyoruz. Herkese saygılar ve selamlarımı iletiyorum. Murat kardeşim hoş geldin. Teşekkür ederim yayına. Ama yayınımızın da sonuna gelmiş oldun. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Niyazi Bey sağ olun. Böyle es geçmeyelim gelenleri de. Ulaş Bey hep destek, tam destek. Radyo Spor'da da daimi dinleyicilerimizden sağ olsun gerçekten. Enerjisiyle de bizi yükselten, sevindiren bir isim. Biz teşekkür ederiz. Umarım bu verdiğim karşılaşmalar oturur. Biz de maddi olarak biraz da nefes almış oluruz, rahatlarız. Zor dönemlerden geçiyoruz. O yüzden birazcık da burada şansımızın da yaver gitmesi gerekiyor. Teoman Bey hoş geldiniz. Sizi de es geçmeyeyim. Sizin de katkınıza sağlık. Teşekkür ederim. Cumartesi pazar günleri Radyo Spor'da da 11-14 arası sizleri bekliyorum. Ailenizle beraber mutlu sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın değerli dostlarım. Allah'a emanet olun.